Konya'dan 1,5 ay önce kayıplara karışmış 21 yaşındaki Kezban Ünal. Valla sıradan gidiyorum. Kayıp genç kızın... Ya bu çok kötü bir olay ya. Evet bak şimdi bunu sıradan gideyim dedim. Bu kötü bir olay. Şimdi bir hala aramızda. Kezban'ın halası aramızda. Hacer Dursun. Neden Hacer aramızda? Çünkü bizim aradığımız bu 21 yaşındaki kızın anne babası bakıma muhtaç. Üstelik yani kardeşine ve onun eşine de bakan da Hacer Hanım.
Evet.
Ne oldular da sizin yanınıza geldiler?
2008 yılında getirmiştim. Kardeşim engelli.
Ne engeli var?
Menendiş hastalığı geçirmiş bebekken kollarının gücüyle bacaklarını sürüyerekten ümekler.
Menenjit geçirdim.
Tek tek bile atamaz. Sadece kol gücüyle ayaklarını sürür.
Bedensel engeli var.
Gelinimizin de Raziye Ünal'ın da hem zihinsel hem bedensel engeli vardı. Babam, annem vefat etti. Bakıma muhtaç oldukları için.
Niye evlendirdiniz?
Bilmiyorum, o zamanlar biraz daha mı şeyliydi artık, evlendilerdi. 2 tane çocukları vardı. Annem babam yok, vefat etmişlerdi. Bakıma muhtaçlardı. Bağlanıp köyümüzden de araştırabilirsiniz. Çok evet, çok, evet.
Sen de onları yanına aldın. Allah razı olsun senden. Ama sonra ne oldu? İki tane de çocukları var.
2000
O iki çocuklardan bir tanesi de işte ekranda gördüğünüz 21 yaşındaki Kezban Ünal. Eve geliyorlar. Evde tabii Hacer Hanım'ın eşi de var. Şimdi Hacer Hanım yeğenini aramaya geldi. Çünkü eşi yeğenini kaçırmış efendim. Yani eniştesi.
hocam 2008 yılında getirmiştim. Çocuk 5 yaşındaydı. Bizim evimiz ayrı değildi. Ortam, her şeyimiz beraberdi.
Yani bu çocuk sizin yanınıza 5 yaşındayken mi geldi?
Evet. 5 yaşındaydı. 16.
5 yaşında bebek olarak sizin yanınıza gelen çocuğu şu an kendisine kaçırdı götürdü.
Evet. Evet.
Ve izleyelim.
21 yaşındaki Kezban Ünal yaklaşık 1,5 ay önce Konya'dan kayıplara karıştı. Söylenene göre genç kızla birlikte 49 yaşındaki eniştesi de ortadan kayboldu.
Bir tarafımda kocam, bir tarafımda da yeğenim var. Ben bunu mu hak ettim?
Hala Hacer Dursun için yeğeni ve kocası birlikte kaçmıştı.
21 yaşındaki yeğenim Kezban Ünal ile eşim Hüseyin Dursun 1,5 aydır kayıp. İkisinden de haber alamıyoruz. Telefonları kapalı, ulaşamıyoruz. Ocak ayından beri ikisini bilet kestirip başka büyük şehirlere gittiklerini öğrendik. Kardeşim Yakup engelli, gelinimiz Raziye de engelli. O yüzden Yakup'a, Raziye'ye, çocuklara ben bakıyordum. Hiçbir şeyimiz ayrı değildi. Odamız, yattığımız odamız, lavabomuz, mutfağımız, yememiz, içmemiz, her şeyimiz beraberdi kardeşimgille.
Biri 5 yaşından beri evladı gibi görüp büyüttüğü yeğeni, diğeri 27 yıllık hayat arkadaşı.
Ben hiç yakıştıramıyorum, konduramıyorum. Hep suç eşimde. O çocuğu nereye sürüklesen oraya gider. 5 yaşından beri benim yeğenimi ben büyüttüm. Eşim babalık yaptı. Şimdi benim eşim bunu nasıl yapabilir? Ben kabullenemiyorum. Çok ağır bir darbe. Hele eşinle kardeşin çocuğu. Çok zor.
Hacer Dursun için yaşadıkları çok ağırdı.
Üstelik bu ilk de değildi.
Eşimle ikisi beraber ortadan kayboldu 3-4 gün. Antalya Manavgat'ta polisler çevirmiş. Kezban Ünal'ın Hüseyin Dursun'un aynı otobüste seyahat ettiklerini söylediler kayıp ilanı verdiğimiz için. İlk 3 gün sonra yeniden geldiler. Sorduğumuzda bağırıp çağırıp beni darp ettiler diye polisi çağırdı. Şikayet etti. Hiç mesela yanaştırmadı birimizi. Ne olduğunu anlayamadım. Kendi evladım gibi her kötülükten, her şeyden ben korudum. Şimdi 1,5 aydır koruyamadım. Onlar benim kendi çocuğum gibiydi. Kalbim, gözüm, her şeyimdi. Ama sanki ya kalbimi ya gözümü kaybettim ben. Eşim de baba gibi diye biliyordum ama meğerse yeğenime göz koymuş. Annesi babası da engelli. Çaresiz yerlerde sürünüyorlar. Ne yapalım diller, Allah'a dua ederler.
Hacer Dursun kendi çocuğu gibi sevip annem diye seslendiği yeğeni Kezban Ünal'ın geç olmadan evine dönmesini ve güzel bir geleceğinin olmasını istiyor.
Kezban annem, ben seni ne kadar sevdiğimi, sizin için ne mücadeleler verdiğimi sen biliyorsun annem, kimse bilmezse. Ne olur gel, annen baban çok perişan, hele ben bitkinim. Her zaman için sana açığım ben, yine tepemde taşırım annem. Ben seni her şeyden, her yerden korurum, ne olur dön annem. Kocamdan ben ne fayda gördüm ki annem, sana ne faydası olacak? Benim 26-27 yılım bitmiş. Bak benim sonuma annem. Yol yakınken dön. O senin enişten annem, baban gibi görüyordum. Hala o benim babam, babamdan ileri. Böyle söylüyordun annem. Niye böyle yaptın kızım? Kezbanım sarı kızım gel ne olur. Hüseyin sen benim yeğenimi nasıl kaçırırsın? Yeğenime bunu nasıl yaparsın Hüseyin? 21 yaşındaki benim çiçeğime nasıl kıydın Hüseyin? Sen yaşından da mı utanmadın? Ne olur benim yeğenimi gönder geriye. Benim hayatımı mahvettin. 21 yaşındaki yeğenimi de mahvetme. Herkes hak ettiği cezayı alsın istiyorum. Müge Hanım ne olur yeğenimi ve kocamı bulun, yardım edin bana. Kezbanımı kızımı kurtarın ne olur Müge Hanım. Ne olur yardımcı olun, benim çocuğumu kurtarın.
Şimdi sonra böyle söylüyorum. Diyor ki mesela bazen bugün senin canın mı sıkkın falan diyor. Benim canım falan hiç sıkkın değil valla. Gayet güzel geliyorum. Allah'a şükürler olsun. Sağ salimiz diye.
Ne olur Müge Hanım benim çocuğumu kurtarın.
Ama şimdi ne diyeceksin yani bu konuya?
Benim çocuğum normal değil. Benim çocuğuma madde de veriyorlar. Benim eşimin kullandığını ben gördüm. Benim çocuğum normal bir kafayla gitkin değil. Benim çocuğumu kurtarın. Çünkü bana teklif ettiğini, bana verdiğini, bana başka bir şeyler sunduğunu ben biliyorum. Aynı şekilde çocuğuma da sundu. Çocuğumu öyle kandırdı. Benim çocuğum bunu yapacak bir çocuk değildi. Ben 16 yıl korudum ama şimdi benim çocuğumu 2-3 ay içinde yok etti. Ben hiçbir zaman için çocuğumu bir zarara uğratmadım. Okula gittiyse okul yolunu bekledim. Markete yolladıysam arkasından gittim, çarşıya gittim, peşinden gittim. Alışverişe gittim, peşinden gittim. Ben çocuğumu hiçbir zaman için
Çocuğum diyor zaten ya.
yalnız bırakmadım.
Sizin başka çocuğunuz var mı?
Ve benim bir kızım, bir oğlum daha var. Kardeşimin bir kızı daha var. Onu evlendirdim. O da Ankara'da şu anda. Hepimiz çok perişanız. Kardeşime diyorum, kardeşim abla diyor, ben diyor şu halimde ne yapabilirim diyor. Benim kardeşim kaç kere kalp krizi geçirdi.
Ne olur Müge Hanım, benim çocuğumu alın. Çocuğum normal değil, ben tedavisini istiyorum, eğitimini istiyorum. Gerekeni yapın.
Senin eşin kaç yaşında?
49-50.
Azgın teke sendromu. Yani bundan yıllar içinde bundan daha güzel bir kelime tanımlama konulmadı buna.
Her tarafa başvurdum, her taraftan elim kolum kesik kaldı. Bir de alaylı gülüşleriyle alay ediyor bizimle.
Ya polis, jandarma ne yardım edecek? Polisin jandarmanın da şu an, polis jandarma izlese şu an küfrediyordur yani.
Ne yapabilirsiniz diyor, hadi yapın diyor. Ben polise ifade verirken geçiyor şurada alaylı bir şekilde gülüyor.
Ne yardımcı?
Ne yapabilirsiniz diyor. Yapamayacağımızı biliyor. Beni 27-28 senedir susturdu, korkuttu, şiddet uyguladı. Ben çocuklarım için boyun büktüm. Benim çocuğumu kurtarın, onun eline bırakmayın Müge Hanım. Size güveniyorum, güvendiğim için de buradayım.
O polis jandarma bana yardım eder dediği kız 21 yaşında olduğu için polisin jandarmanın senin yeğenini alıp da zorla alıkoyma hakkı yok.
Evet, öyle. Evet.
18 yaşından küçük olsa bak bakalım polis jandarma onun yanında duruyor mu? Şimdi bir şey söyleyeceğim olmayacak ekranda yani.
Bana ağır kelimeler kullanır, iftira atar, ağır sözler, şiddet, her şeyi yapıyor. Çünkü korkutuyor.
Ne iş yapıyor? Ne iş yapıyor?
Hiçbir iş yapmaz. 8 yıldır ben bakıyorum.
Ne iş? Sen ne yapıyorsun?
Ben bakıcılık yapıyorum. Kardeşimle bakıcılık yapıyorum. Kimse yokken bana şu sözleri söylüyor. Sen benden ayrılırsan bakıcılık yaptığını nafakasını alırım senden. Devlet bana böler verirdir. Başka bir toplum arasında da tartıştığımız zaman ben bundan ayrılmak istiyorumdur. Ben senin bakıcılık maaşını bölerim diye beni kimse yokken tehdit eder. Normal ortamda da ben bundan ayrılmak istiyorumdur. Normal bir tartıştığımız zaman ben ayrılacağım diyor. Ama bana mesela başka bir zaman kimse yokken söylediği sözleri ortaya dile dökmez. 8 yıldır bir iş yapmaz. Bağlanın, araştırın, sorun. Bir gün adıyla bir çalışmış gelmiş de benim çocuklarıma bize ekmek getirmiş.
E şimdi bu kıza nasıl bakıyor? Bu kıza nasıl bakıyor?
Şöyle bir köyümüzde bizim traktörümüz vardı. Malzemelerini satmış.
Hı.
Yoncamız vardı, onu satmış. Borularımızı satmış. Hayvanlarımız vardı. Tarım işiyle uğraşıyorduk. Ekini şunu bunu satmış. Uzaklaştırma verdiğimiz anda bunları satmış. Yerine vardığımızda hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Her şeyi de satıp savup gitmiş yani.
Evet. Ben Temmuz ayından beri, 7'sinden beri benim 2 tane çocuğum var, okula gönderiyorum. Çocuklarıma daha 1 milyon para vermiş değil. Hatta üstüne üstemelik önce 2015 yılına kadar benim kartım bunun elindeydi.
Ya size bir şey söyleyeceğim.
Beni bu yönlendirirdi.
Bir erkek olarak, yani sorayım. Bir erkek dedim doğru. Rambe. Bir erkek deyince hemen doğruluyor ya.
Benim çocuğum bitmesin, yok olmasın, yardımcı olun ne olur.
Yani ben <laughs> bak.
Ben gün görmedim.
Ben şunu gerçekten merak ediyorum. Yani 50 yaşında bir adam böyle 20 yaşındaki bir kızı koluna takıp gezmeye utanmıyor mu?
Yatacak, onu çalıştıracak Müge Hanım. Çalışmaya şey yok, çalışmıyor.
Yani bir dakika durur musun? Yani utanmıyor mu yani acaba?
Utansa bunu
Yani
Yani
yapmaz.
tabii
şimdi dışarıdan baktığın zaman, ben biliyorsunuz size Kıbrıs'ta bir olayı anlattım. Kıbrıs'ta da birilerini rahatsız edeceğim diye hastanelik oldum ya. Ahları mı tuttu nedir gerçi kimin ahı tutacak da. Kıbrıs'ta bir tane adam böyle yaşlı başlı almış yanına böyle küçük bir koca da havuz. Bir de sıcak. Ben de Kıbrıs'ın güneşi alerji yapıyor. Çok seviyorum orayı ama. Şimdi ben bir havuzun bir başında hep kimse de yok. Onlar da öteki tarafta. Ondan sonra ben normal şemsiyenin altında oturacağım. Ben şimdi gidip bunları rahatsız edeceğim ya. Kalkıyorum oradan. İşte akıl. Sen gidip alsana havlunu da git onların yanında otursana değil mi? Yok şimdi. Böyle gidiyorum bir tur atıyorum. Tur da uzun. Gidiyorum oradan tekrar tur atıyorum. Rahatsızlık benim de. Sonra kalktılar gittiler. Bakıyorum pis pis. Yani şimdi dışarıdan baktığın zaman mesela bir kadın olarak baktığın zaman hani o kadar aşağılık geliyor ki bana. Ya kızın yaşında
Zaten aşağılık.
Evet.
sen bu kıza ne verebilirsin yani?
normal olarak bakan kız da bayan da olsa, siz kadın olarak diyorsunuz, ben de bir erkek olarak diyorum. O bakışlar objektif bakışsa herkese aşağılık diye gelir. Herkese anormal diye gelir.
Küçücük bir kız. Sonra ben bunların etrafında dolanacağım diye bir yandım.
Herkese utanma
Gönlüm hastanelik oldum, orası da ayrı da.
duygusundan yoksun bir görüntü olarak gelir. Ama eğer ar damarı yoksa, utanma duygusu taşımıyorsa, ya, yani bir an bilmem yüzün üzerine ne dökülmüş de Nisan yağmuru diye kabul etmiş. O yapıdaki insansa o zaman yapacak söyleyecek.
Yani ne bileyim insan bir bakmaz mı yani yanında kızın yaşında bir çocuk.
İnsan
Evli
Kızımızdan küçük.
tabii.
barklı iki çocuk babası adam. Yanında 5 yaşından beri senin evinde, bir dakika 5 yaşından beri senin evinde kalan bir çocuk.
Evladımızdan küçük Müge Hanım. Bu 20 yaşında.
Yani çocuğun sen normalde hani baba yarısısın, senin evinde büyümüş.
Evet.
Şimdi sen onu koluna takıp gezdiriyorsun. Vay be.
İnsanı diğer canlılardan ayıran en büyük özellik insanın aklı selim davranması.
Hayvanlarda bile yok be, hayvanlar bile kimse kimsenin karısını almıyor hayvanlarda.
Yok ama en büyük ayıran özellik bu.
Ben bütün gün belgesel izliyorum.
Bir defa evinde beslediği,
Yaptığınız davranışın sorumluluğuna sahip olabilmek. Bu davranış
evinde büyüttüğü,
Benim.
ahlaksızlık, yani başka bir açıklaması yok.
7 yaşından itibaren evinde büyüttüğü kızı kendi evladı olarak kabul etmiş olması lazım.
5 yaşında hocam.
Yani o insanın öz evladından farklı görmemesi lazım ve ha ona bakmış,
Ayırt etmemesi lazım.
Evet.
ha öz kendi sulbünden olan çocuğuna bakmış.
Evladım.
Hiç fark yok.
Aynen.
Bence de yok.
Hiç fark yok. Bu
Çünkü çocuğumu yönlendiren Hüseyin. Çocuğumu büyük olarak da ne dersek onu yapardı ya. Şimdi çocuğa nasıl bir yol gösterdiyse çocuğum o yoldan gitti. Benim çocuğum bunu yapacak bir çocuk değildi.
Bir şey söyleyeceğim Hacer, sen tekrar yani eşinle evliliğine devam etmeyi düşünüyor musun?
Hayır, ben istemiyorum.
Keşke ilk götürdüğünde adamı evden atabilseydiniz Hacer Hanım.
Nasıl atsın ya? Sokak ortasında dövmüş kadını ya.
3 günlük. İşte ama o anda keşke şikayetçi olsanız da yapılacak bir şey yok. Hani 18'ini bitirdiği için ama keşke evden uzaklaştırma alsaydınız
Polise buraya gittik de işte ancak
Arife Alkoç telefon hattımızdaymış. Bu Hüseyin'in ablası. Arife amcım günaydın.
Günaydın.
Size de geçmiş olsun. Siz de eminim çok üzgünsünüzdür.
Sağ olun, evet. Hem de çok üzgünüz.
ablasının kızı da küçük kardeşimin eşi oluyor. Yani biz içli dışlıydık. Ablasının kızı.
Artık onun öz evladı olarak onu görmesi lazım. Öz
Siz bir ay önce
Evet.
evladı olarak.
konuşmuşsunuz Hüseyin'le.
Evet, bir ay önce beni aradı Müge Hanım.
Hı hı.
Neredesin diye sordum, ben İstanbul'dayım dedi.
Hı hı.
Nerede kalıyorsun dedim. Sokaklarda kalıyorum dedi. Çöpten dedi karton topluyorum dedi. Ben de inanmadım, doğruyu söyle dedim. Kezban yanında mı dedim. Yok dedi, benim yanımda Kezban falan yok dedi.
Bir de küfürlü konuşuyor.
Ben tek kalıyorum dedi. Ondan sonra da bir daha aramadı beni.
Ne yapmış Kezban'ı?
Bilmiyorum, benim haberim yok dedi. Öyle bir ilişkim yok dedi. Ama mesela gelinimiz Hacer de iddia ediyor. İlla ikisi beraber gittiler diyor. Yalan söylüyor diyor.
Daha evvel gittiklerinde polis Antalya'da
Ama yani bilmiyoruz biz de.
Evet, Manavgat'ta.
yakalamış işte. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Konya Ereğli'de.
Ha? He?
Konya Ereğli'de. Polisler çevirmiş, kayıp ilanı verdiğimiz için Kezban Ünal ve yanındaki şahıs.
Bak siz de seslenin o zaman kardeşinize Arife Hanımcığım.
Eşim.
Ya biz de istiyoruz. Biz de bulunsun. Hani beraberler mi, ayrı ayrılar mı? Her şey bir açıklığa kavuşsun istiyoruz Müge Hanım. Hani biz de istiyoruz ama bir şey yapamıyoruz. Yani gerekeni zaten gelinimiz Hacer polise falan bildirdi ama bir şey yapmıyorlar, bulmuyorlar.
İnkar ediyor. Benim yanımda yok diyor.
Hayatım bulsalar ne olacak? Kız 21 yaşında, yani önemli olan kızı da ikna etmek. Kızın da içinde düştüğü durum herhalde anlamıştır herhalde, belki böyle bir heves gitti de. 1,5 aydır bu kadar herkesten uzakta. Bir de atıyor demek ki kafadan ben çöpten ekmek topluyorum.
Evet.
Zehirlen inşallah o çöpten yediklerinden.
İnşallah. Önce bir çocuklarına getirsin ekmeğe, daha sonra benim yeğenime versin. Yanına mesela eş olaraktan götürdüyse önce iki tane bir çocuğuna getirsin.
Ay canım benim ya, inan sen o kadar, ben zaten seni gördüm böyle birkaç kere de burada. O kadar böyle yüzünde bir üzüntü ifadesi var ki. Ama sen de kendini topla, vallahi hasta olursun yani.
Şimdi kız da 21 yaşında olunca
Şimdi insan kocasına mı yansın, yeğenine mi yansın, kendi evde engelli kardeşi gelinine mi yansın?
Benim kızıma koydum geldim şimdi kardeşimle gelinimizi. Bir tane de çocuğum var, 11 yaşında okula gider.
Ah canım.
Şimdi benim çocuğum hem anne hem baba her şey. Ben bilemiyorum.
Canım benim ya, canım.
Omuzlarımda çok ağır bir yük var.
Çok haklısın.
Bilemiyorum. Acı daha çok. Bir de eşimle kardeşimin çocuğu beni bitirdi.
Beni bitirdi.
Kızı da kendine göre ikna etmiştir.
Evet.
Şikayetçi olmayacak diye.
Ha, aynen öyle hocam.
O garantiyi almıştır.
Evet.
Nasıl olsa kızın yaşı da 21.
Öyle.
Şikayetçi olmadığı müddetçe maalesef hukuken yapılacak bir şey yok.
Evet, öyle diyor.
Bütün mesele bu yani. Bütün mesele bu.
Evet, çocuğa zaten
Ama düşünmüyor insanlar ki yani hukukun yapmadığı şeylerde insanın edep duygusunun ortaya konması lazım. Ama tabii edep duygusu, ar duygusu varsa
bilenler bağlansın. Benim eşim çalışmayan biri, oradan buradan onu bunu alıp ödemeyen biri. Her tarafa borcu olan biri.
Ya hayatım onun çalışıp çalışmaması falan değil mevzu da önemli olan yani bunu nasıl insanın kendisine yakıştırdı.
Benim yani bu çocuğu mesela bu
Bir de insan gördüğü zaman bir beyefendi diyorsun, bir saygı diyorsun, bir yaşına hürmet ediyorsun.
çocuğu taşıyacak bir karakterde değil.
Bizi zaten öyle yetiştirmişler.
Çünkü çalışma şeyi yok.
Bir yaş büyük olsa aman abicim ablacım diyorsun.
Hah.
Sonra yaptığına bakınca da vallahi bilmiyorum ben anlayamadım.
Bir de yabancı olsa
maalesef.
Sen bir arasana bizi enişte bey. Hani nerede yani bu yani Hüseyin? Bulur şimdi onu izleyicilerimiz bir yerde duruyordur.
hocam bu Antalya Manav'da
Kezban Allah sana da kızım akıl fikir versin bir dur yani teyzene yar olmayan adamın sana ne gibi bir gelecek vaat edeceğini düşünüyorsun. Sen 20 yaşındasın adam 50 yaşında. Sen 30 olduğunda 60. Sen 40 olduğunda 70. Yani hiç mi kızım biraz aklınız çalışmıyor ya? Hiç mi geleceği görmüyorsunuz? Okuttunuz mu siz bu kızı?
okuttum.
Kaça kadar?
Lise sondu, bu sene sondu hocam.
Lisede mi okuyordu 21 yaşında? Nasıl oluyor 21 yaşında lise?
2-3 sene gitti, okulu 2-3 ay sonra bıraktı. Şimdi düşünüyorum bu durumlar olunca çocuğun beynini küçükken mi acaba yıkadı?
Evet.
Okula gitmek istemiyordu hocam. Araştırabilirsiniz. 2016'da 2-3 ay gitti, bıraktı.
İşte her şey birbirine o kadar bağlı ki yani birinin ucu ötekinin ipucu işte.
Gitmek istemiyorum dedi.
Olmuyor işte öyle. Yapmayın, yapmayın.
2017'de yeniden gönderdim.
Bak bu çocukların arkadaşlar, Hacer Hanım, bu çocuklar okuyacak.
2-3 ay gitti, yine bıraktı. Efendim?
Bak başka hiçbir çare yok.
Evet.
Bana de ki Müge ne çare var? Beni biliyorsunuz yani böyle iğneyle kuyu kazarım.
Evet.
Ama yok başka çare. Biz bu çocukları okula göndermek zorundayız. Yok.
Son günlerde diyordu, ben mesela diplomamı alıp bir yerlere işe gireceğim, çalışacağım, okuyacağım diye diyordu.
Hacer Hüseyin Dursun çiftinin kızı. Dur kızın telefon hattımızdaymış. Yavrum günaydın sana da geçmiş olsun.
Günaydın Müge Hanım. Teşekkür ederim.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım.
Annem.
Yani Hacer'le aynı yaştasın yani. Ama Kezban'la aynı yaştasın.
Kezban'dan, evet. Bir yaş büyüğüm. <laughs>
Benim kızım bu.
Hı, ne güzel.
Annem
Buyur canım ne söyleyeceğim?
Ya şöyle, ben her konuda annemi destekliyorum.
benim kızım.
Zaten diğer amcalarım da aynı şekilde. İzmir'deki amcam da bağlanabilir kendisi. Biz babama daha önce de söyledik. Böyle ortadan kaybolduğu sıra ikisi aynı anda kayboluyorlardı.
Hani bir bağlantın yoksa baba hani bir yere kaybolma, en azından kuzenimi arayalım. Hani herkes senden şüpheleniyor dediğimde yine benim bir alakam yok, günahımı alıyorsunuz diye ithamlarda bulunuyordu bize. Hani kuzenim eve geldiğinde de konuşmaya çalışıyorduk. Bizi eve yaklaştırmıyordu. Evden kaçmaları oluyordu. Camdan falan, kapıdan. Elektriği kesip gidiyordu annesinin babasının üstünden. Hani bir şekilde polise haber veriyoruz. Çıkıp geliyor birkaç gün içerisinde veya ertesi gün geliyor, şaka yaptım size diyor. Ekmek almaya gittim diyor. Yani ben bu konuda annemi destekliyorum.
Şimdi ailenin Konya Emirgazi yaylada bir evi var.
Hepimiz.
Evet.
Eve gelmediği zaman bu enişte gidip orada kalıyormuş. Kız da sürekli evden kaçıyormuş.
Sürekli eşim köyde kalıyordu.
He, orada köyde kalıyor, bu da evden kaçıyor kaçıyor. İşte kızımızın anlatmaya çalıştığı o. Sonra geliyorlar neredeydin size şaka yaptım falan filan diye.
Evet.
Yani neyse onu izleyicilerimiz bulurlar da şu kızı da razı edelim. En azından hayatı kurtulsun.
Razı edin. Tedavisini. Çünkü benim çocuğum normal gitmiş bir
Vallahi çok üzüldüm ya.